Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber yeni gelecek olan güncelleme inceleyeceğiz. Paskalya heyecanı sürümü şeklinde Nisan'da da gene bir sürüm geliyor. Ee, neredeyse her ay aslında oyun yavaş yavaş böyle bir şeyleri güncelleyip eklemeye çalışıyor. Gene e, Nisan ayında da gene bir güncelleme daha geliyor. Bu güncellemede de önemli bilgiler var. Bunlarla ilgili biraz konuşacağız sizlerle arkadaşlar. Ee, işte öncelikle gene bir etkinliğimiz geliyor. Bu etkinlik yedi gün sürecek olan etkinliklerden. Ee, yani muhtemelen bu otuz beş kafa aldığımız etkinlik değil diye düşünüyorum. Tahminim. Ee, bu normal bir K gem verip kafa alabildiğimiz bir etkinlik falan var ya, o, o olarak düşünüyorum bunu. Yani bizim şey etkinliğimizi bir arada yediler yani. Normalde o gelmesi gerekiyordu ya, bu e, Esmeralda'nın çarkı mı ne geldi, bir şeyler geldi ya. Orada bizi bir yediler yani. Bizim şey arada kaynadı. Ama onu biz hani getireceğiz falan aslında kapatmadık falan diye bir şeyler yayınladılar. Yani o etkinliğin tekrar geleceğini falan söylediler. Umarız yani bundan sonra hemen gelir artık o, yani e, herkes tepki gösterir zaten bu etkinlik çöp diye, hiç kötü diye e, Esmeralda'nın o gelen etkinliğine. O yüzden oyun tekrardan belki bir geri adım atıp onu çekip tekrar bizim e, otuz beş kafa etkinliğini koyabilir veya başka şeyler yapar mı bilmiyorum. Ama bu e, tahminim o bizim e, otuz beş kafa değil. İnşallah odur. Yani o olsa çok da güzel olur hepimiz için. Evet, zaten Serol taarruz geliyor. Malzemeyi koru falan geliyor. Ee, takım kart çekilişi diyor. Bu zaten daha yeni gelen etkinliklerden biri. Bir kere falan gelmişti herhalde. Bu şekilde bir etkinlik sıralaması gelecek. Ee, bakalım. Bu da zaten güncellemeden bir hafta sonra devreye girecek diyor. Nisan'ın altısında gelecek güncelleme. Yani Nisan ikinci haftasında bu etkinlik devreye girecek arkadaşlar. Evet, ekipman sistemi. İlk e, tanıtımdan bu yana oyunun önemli bir e, ve çok beğenilen bir parçası oldu diyor ekipman için arkadaşlar. Şimdi ekipmanlarla ilgili bu sefer bir değişiklik de geliyorlar. Asıl, yani en önemli güncellemenin bence kısmı burası. Sezona bağlı olarak bazı ekipmanların kuvvetini değiştireceğiz. Yani e, yani bu belli unsurlar eklemişler e, ekipman olayına ve bu unsurlarla beraber sezona bağlı olarak sizin ekipmanınızın kuvveti değişecek. Misal ilk sezonda, birinci sezonunuzda yaptığınız zaman mesela size beş birim bir güç veriyorsa belki de ikinci K V K'da o işte on birim, üçüncü K V K'da on beş, dördüncü K V K'da on beş birim olacak gibi. Yani muhtemelen yavaş yavaş yükseltebilecekleri bir e, sistem olacak bu. Bu orası kesin. Yani giderek ekipmanınız güçlenecektir bu sistemde. Peki bu sistem nasıl açıklamış? Yeni simgesel ekipman sistemi diye bir şey getirmiş. Ee, bu güncelleme devreye girdikten sonra Kayıp Krallık birinci sezonunda ya da sonrasında e, olan krallıklar Simgesel ekipman e, sistemini kullanabilecekler. Valiler e, simgesel kristaller ve altın kullanarak belirli ekipmanları simgesel ekipmanlara dönüştürebilecekler. E, simgesel ekipmanlar kralın bulunduğu e, kayıp krallık sezonuna bağlı olarak kıtaların temel öz niteliklerini güç, güçler sağlar. Şimdi burada rest, yani direkt herkesin aklına şu geliyor. Biliyorsunuz ki kütüp, e, şey diye bir şey geldi. Müze diye bir şey geldi. Bu müze ile beraber eski komutanlara e, buff falan olayı oldu ya. Burada da onu getirmişler. Şu anda simgesel e, kısmı getirerek tahminim yani e, ekipmanlara bunları sağlayarak belli ekipmanlara o kristallerle ve altınla bunu e, böyle şey ekleyeceğiz muhtemelen. Eklemeler yapabileceğiz. Mesela işte on beş o, şey on savunma veriyorsa, örnek veriyorum, bir ekipmanın, sana diyecek ki işte beşte saldırı ekleyebileceksin buna falan gibi belli muhtemelen ekipmanlara sistemler gelecek. Bu da tabii ki ekipmanın gitme çeşitliliğini arttıracak. Oyun burada şuna başlıyor. Yani e, hangi kıta ne eksikse hem ona gidebilsin. İşte belki seçenekler olabilecek. Yani siz mesela ekipmana e, isterseniz beş saldırı, isterseniz beş savunma, isterseniz işte e, beş sağlık alabileceksiniz. Yani böyle ekipmanların o, o tarz <coughs> çeşitliliğini sağlayabilirler. E, bunun adına iyi olabilir. Yani böyle değişik farklı bir yol olacak. Tabii ki bunu şimdi getirirken şöyle bir, herkesin kafasında şu soru işareti oluyor. Şimdi zaten e, biliyorsunuz ki e, pay to win ile free to play arasında e, ya ekipman yönünde fark, bayağı fark var. Adamlar bunu eğer kolay kasarsa, yani gene e, free to play ile pay to win arasında bunu, ki öyle olacağını düşünüyoruz zaten. Hepimizin aklından geçen o Lilith'in öyle yapacağını düşünüyoruz hepimiz. E, pay to win oyuncu kolay kasıp bunu e, free to play oyuncu zor kasacaksa yani fark daha da gene her seferinde fark aç aç aç. Yani artık bir süre sonra oyun oynanmaz hale getirir bu, bu şekilde olursa. Umarız müze sistemi gibi dengeli bir şeydir. Yani müze sistemi aslında güzeldi arkadaşlar. Geldi mesela, kimseye bir zararı olmadı. Bence free to play için iyi bile oldu. Ee, yani bu bu sistem bu sistem yani bence e, iyi gibi. Eğer o şekilde gelirse. Bu e, yani aynı şekilde komutan sistemine gelen müze sistemi buna da gelirse iyi olur. Ama gidip de uçurum sağlayacak işte bütün ekipmanlarına işte satın alarak, para vererek, işte ne bileyim elmas basarak, bilmem ne yaparak elde edeceğin, hızlı elde edebileceğin gibi şeyler yaparlarsa biraz zorlar arkadaşlar. <coughs> Zanaatkar işlemesi etkinliği diyor. Simgesel ekipmanlar sisteminde yeni zanaatkar işlemesi etkinliği eşlik ediyor. Yani bu simge kristalleri var ya, simgesel, onları kasabileceğimiz etkinlikler falan getirecekler muhtemelen. Yani onları da böyle ekleyeceğiz sağa sola diyor. Siz bu işte ekipman e, simgesel kristalleri e, bir yerlerden kasabileceksiniz. Ya benim tahminim arkadaşlar bu dediğim gibi e, belli etkinliklerden edilecek. E, ama tabii ki ben parayla da satılacağını gene her zamanki gibi düşünüyorum. Ama umarım dediğim gibi farkı daha da açmaz. Yani zaten fark var. İyice yani e, free to play'i düşüre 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 yani o uçurumu açmaları kötü olur oyun için. E, umarız bu da yani e, müze olayı gibi çok kötü olmaz. Hatta free to play için iyi bir şey olur diye umuyoruz. Hani mesela bunu ne yapar? E, Bir komutanda şöyle bir şey yapsam mesela, bir komutanda bir tane efsanevi ekipmanla yapabileceksin. İki tane ekipmanla yapabileceksin gibi bir şey dese mesela, o zaman çok hoş olur örnek verecek olursak mesela. Hani, ama gidip de sen hepsi e, efsanevi, bütün ekipmanlara bunu takabilirsin, bütün ekipmanlara bunu yapabilirsin gibi bir sınırsız bir şey getirip bir de bunu parayla işte elmasla bilmem neyle satarsa, al, almayı kolaylaştırırsa o zaman fark daha da açılacaktır tabii ki. Her seferin stats farkı daha da katlanacaktır. Ee, gelelim Kayıp Krallık'la alakalı kısımlara. Yani en önemli kısım buydu arkadaşlar. Buna değinmek istedim. Yani burada e, ekipmanlara bir parça takacak gibi bir şey düşünün yani. Bunu e, ekipmana işte ne bileyim bir işte kristal takıyorsunuz. O kristal sayesinde ekipman daha da güçleniyor. Çok bir farklılığı yok şey olarak. Ama dediğim gibi yönleri olabilir. O yönleri seçmeye sağlayabilir. Bu yönden farklılık yaratabilir. Ama dediğim gibi dengeyi sağlamazsa <coughs> gene uçurum olacaktır. Yani free to play ile pay to win arasında arkadaşlar. Şimdi gelelim e, Kayıp Krallık Çöl Fethi geliştirmelerine. Çöl Fethi biliyorsunuz ki oynadılar, deneme falan yaptılar. Bunlarla ilgili geri dönüşleri değerlendirmişler. Bununla alakalı neler yapmışlar? Artık Fetih Sezonuna giren tüm karakterler Çöl e, Fethi hikayesi oynayabilir. Biz de girdiğimizde kapalıydı bu arada. Şimdiki gelecek yani e, bu hafta mı önümüzdeki hafta mı artık gelenler de muhtemelen açık olacak. Bu pa- pazartesi geldi mi bilmiyorum. E, daha sonra biz girdik geçen. Yani önümüzdeki pazartesiden itibaren yavaş yavaş e, girecekler yani Çöl Fethi hikayesine. Dördüncü seviye geçitleri yeni güç etki, e, etkileri eklendi. Dört seviye geçitteki bir geçitten ölüm denizine giren kıtalar intikal hızı büyük güçler e, alacaklar. Yani böyle sizi böyle fırlatacak bir anda. Yani bunu niye yaptılar? Oyuncular şundan rahatsızlar. Adam gidiyor yarım saat yürüyor, savaşıyor beş dakika. O kıta dönmesi işte öldü on dakika on beş dakika hadi. Ee, tekrar yürüyor yarım saat, savaşıyor beş dakika, kıta döndü. Yani oyuncular artık yürümeyle intikal şeyiyle geçiyordu. Bunu bu mantıklı olmuş. Bence olması gereken bir şey. Kıtaların oradan geçti, e, geçtiğinde belli bir intikal hızı kazanması güzel. Yönlendirilmiş kıtalar intikal hızı e, arttırılır. Şimdi bu ne demek istiyor burada? Hani orada binalar falan oluyor arkadaşlar. Onların içine doğru gittiğiniz takdirde, mesela yönlendirdiğiniz takdirde, size ait binalara tıkladığınız takdirde e, o ele geçirdiğiniz, o zaman hızlı biz size belli miktar e, intikal hızı verecek. Mesela yüzde elli artacak, örnek veriyorum. Zaten kapıdan geçince bir artacak. Bir de bunda artarsa daha da iyi olur. Ee, haritayı daha dengeli hale getirerek kutsal yerlerin ve kale burçlarının kapsa, e, kapsanmasını ayarladık diyor. Ya işte bu dediğim gibi zaten <coughs> siz ilk girenler bu kobay gibi gidiyorlar abi, oynuyorlar. Sonra onlara bakıyorlar. O e, rahatsız olunan kısımları düzeltiyorlar.
Genelde bunlardan rahatsız olunuyordu zaten. Çoğunluğunu düzeltmeye çalışmış. Tabii ki bunu bir daha oynayıp bir daha bakmak lazım. Yavaş yavaş düzene girecektir. Ee, bazı kayıp kral e, kayıtları görevlerinin zorluk derecesini düşürdük. Bu geliştirme işlemleri yeni kayıp çöl fethine etki edecek diyor. Ee, etkinlik gelişmeleriyle alakalı Olimpiya şampiyonları yeni bir harita eklemişler arkadaşlar. Ödüller geliştirdik. Ödülleri geliştirdik diyor. Yemin ediyorum iki heykel üç heykel yapmıştır maksimum yani. O da maksimum yapabileceği. Yani e, <laughs> Lilith'in bu yönde çok e, cimri arkadaşlar. üç, iki heykel üç heykel o bile olmamıştır belki. Hani işte size bir saat veriyordu hız, iki saat vereceğiz falan. Yani Lilith'in genelde şeyleri yükseltmeleri bu şekilde oluyor. Umarız biraz daha bu e, tatlı bir yükselme olmuştur. Ya bu Olimpiya şampiyonlarını daha fazla oynatmak istiyorsan sen adama e, diyorum ki en kötü beş heykel vermen lazım. Yani ne yapacaksın? İşte diyecek ki sana hani normalde ne yapıyoruz? dört zafer aldığımız zaman arka arkaya iki heykel alıyoruz ya mesela. Hiç kaybetmeden dört zafer aldığında. De ki adama ya kardeşim on zafer al ama sana beş heykel vereyim toplamda. Bak o zaman adam oyun olur. beş heykel alır. beş heykel değerli. Ama iki heykel insanlara az, çoğu insan az görüyor. Çoğu insan tenezzül bile etmiyor. Ama biraz daha oyun şeyini yükselt eyvallah ama ödülü de ona göre altın kafayla yükselt. Mesela ilk başta bir ver, bir ver, bir ver, iki ver, üç ver, altı olsun mesela hatta. Ee, yani bilmiyorum bakalım. Yeni Eko Kanyonu gece haritası artık kullanabilirsiniz. Yani yeni Eko Kanyonu'nun gece haritası şeklinde bir e, kısım gelmiş. E, ate burada da ekstra işte Eko Kanyonu'nda belir, e, belirdiğinde ateş hırsızlarını saldırıp takımını güçler kazandır diyor. <coughs> Ateş hırsızını kestiği zaman herhalde takımına ekstra güç, işte saldırı gücü, sağlık gücü bilmem ne gibi şeyler gelecek herhalde. Ya intikal hızı gibi. E, ödüller geliştirdi. Ekipman malzemeleri tercih sandıkları artık şanlı altın ligine kadar takas edilebilecek. E, malzemeleri koru etkinliğiyle alakalı e, yeni bir beceri eklemişler. E, yirmi beşten otuza çıkardık yıldız düzeyini. E, yirmi beş sınırlıydı. Şimdi bunu biraz daha herhalde zorlaştırma sebebi şu. Herkes otuz yapamayacak. En azından sıralama daha net belli olsun. Tam balina adam yapsın otuzu. Balina olmayan adam sürünsün abi. yirmi dokuz, yirmi sekiz. Oralarda sürünsün istiyor. Ki öyle olacaktır muhtemelen. Ee, yirmi yıldız olduktan sonra lider tablosuna ait olmayan tüm ödülleri alabileceksin diyor. Bir de gönül isteği diye bir şey getirmiş. Etkin efsanevi han açıldığında başlayacak. Valiler belirlenmiş bir gruptan istedikleri beş komutan seçebilecekler. Bunu zaten e, Rise of Kingdoms'ın son şeyini izlediyseniz orada beş tane komutan seçtiriyor. E, <coughs> o beş komutan içinde herhalde sana atıyor bu anahtarları. Artık öyle bir seçenek koydular. Öyle bir şey yaptılar herhalde bu efsanevi handa. Hani belirleyebilecek misin gibi bir şey yaptılar. Tahminim o.
Diğer değişikliklere hızlıca bakalım. Fetih sezonu için bir bildirim ek-, e, ekledik. üç, üçüncü sezon e, sona erdiğinde Fetih sezonuna girmek üzere olan valiler e, bir Fetih sezonu tanıtımı görebilecekler. Şimdi bunu niye eklemişler? Adam, çoğu insan diyor ki oyuna yeni başladı. La Fetih sezonu, Fetih sezonu diyor herkes. Fetih sezonu ne? Ne bu? Herkes bilmek zorunda değil sonuçta. Adam yeni başlamış. E, bu güzel olmuş. Yani bilmeyen adamlar için en azından Fetih <laughs> sezonların ne beklediğini tanıtımla inşallah e, objektif bir şekilde gösterir. Yani böyle gidip insanlara e, daha farklı şekilde göstermez. Yani dediğim gibi iyi bir şey, kötü bir şey değil. O sizin tabutu e, hazırlık e, karşılaşmalarını iptal edebilme imkanını ekledik. Hazırlık karşılaşması yapabilirdik ki o seste arkadaşlar. Bunu herhalde eskiden iptal edemiyormuşuz. Artık iptal edebiliyoruz. Ee, herhalde çoğu rahatsız oldu. Dedi ki ya kardeş iki K, iki buçuk K gem veriyoruz. Sonra vazgeçiyoruz, yapmayacağız, alamıyoruz o gemimizi falan. Lilith de bundan şey yapmıştır belki. İptal etmek dedi ama yarısını veririz falan. <coughs> Onu da yapar yani. Ee, daha çok komut, usta ve komutan başarı görevi ekledik. Ee, acımaz savaşlarda kıta iade parşömeni iade edilen kıta sayısı değişti. Her kıta iade parşömeni artık ölen kıtanın yüzde birine en az beş bin iade ediyor. Hmm, değişikmiş. Bunu da parayla falan alıyorsunuz zaten. Bu çok e, free to play ilgilendiren bir şey değil. En güçlü vali etkinliğinde bildirimini değiştirdik. Artık bildirim ekranında daha çok özel komutan ödülü görebilirsiniz. İyi, güzel. Orada farklı değişiklikler yapmış. Gizli Lotus temasını edinme yöntemini değiştirdik. Artık zafer elinde etkinliğine alınmıyor. Ama bunun yerine savaşın şan etkinliğinde alınabilecek. E, tema, Gizli Lotus temasını değiştirmişler. Geldiği, verildiği etkinliği e, ve o şekilde bitiriyor. En sonunda ne demiş? İşte tarihinde ya da sonrasında işte karakterlerde yeni karakterler oluşturan valiler savaşın şan etkinliğinde katılabilecek. <coughs> Evet. Gene buradan savaşın şan etkinliğine katılmalar için duyuruyu da yapmış. Buradan sonra açılacak krallıklar. Sıfırdan açılan krallıklar. Bunlara katılabilecek demiş. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir güncelleme geliyor. Burada gene çok bayağı e, oyunun gidişatını değiştirecek e, kısımlar var. Özellikle ekipman kısmı. E, bakalım geldiğinde göreceğiz. İnşallah yani dediğim gibi hayal kırıklığına uğratmaz bizi. Biraz daha free to play e, her zaman e, pay to win ile free to play arasındaki farkı açacağına biraz da birbirlerine yakınlaştırsa keşke oyun. Yani bunu e, belki bence müzede bir tık yapabildi. Niye? Ben müzede gerçekten hani beklediğimden iyi oldu free to play oyuncular. Şimdi niye? Adam da belki o zaman zamanında Mehmet fulllemiş, işte Çağ fulllemiş e, veya işte Inamoto'su fulllemiş, bilmem ne yapmış. E, tabii Inamoto parayla alıyorsunuz ama belki hesap almıştır adam zamanında. Sadece para yatırmadan oyun oynuyordur. Inamoto'su fulldür. O adamlar bunları kullanabilir hale geldi. Gerçekten en azından fetih sezonunda iş yapabiliyor. Şimdi yarın bir gün Cengiz'dir, Tomris'tir, Edward'dır, işte İskender'dir, bunlara geldiğinde bu sistem yarın bir gün onları da kullanabileceksiniz arkadaşlar. Yani onlar da metadan düşmüştü. Meta'ya girebilecekler. Full olanlar en azından bunları da kullanabilecekler. Yani burada e, free to play için kötü bir şey yok. E, onun için burada da belki belki bir ihtimal free to play iyi olur olmaz. Tam kapsamlı görmemiz lazım. Yani böyle e, tam yüzde yüz net bir şeyler yazmamışlar. Zaten sadece belirttikleri simgesel kristal kasacaksın. Altınla bunu ona monte edeceksin ekipmanla ve bu simgesel e, kısım senin ekipmanını e, şeye göre değiştirecek. K-, e, katıldığın K V K durumuna göre değiştirecek. Bakalım. Yani inşallah hepimizi mutlu eden bir değişiklik olur. Yani ben bunu dediğim gibi yani kısıtlamalı giderse güzel olur ama gidip de hurra bütün hepsine tak yap et derse biraz sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Gene sizin de yorumlarınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.